Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, çok değerli Müslümanlar, yaklaşık bir ayı aşkın bir zamandır Gazze bizim gündemimiz. Oturuyoruz, kalkıyoruz, yatıyoruz, içiyoruz, haberleri açıyoruz. Nerede oturuyorsak gündemimiz o. Olması da gerekir elbette. Elbette Müslümanın gündemi Gazze'deki katledilen çocuklar, yetim bırakılan çocuklar, oradaki masum her bir mümin, her bir Müslüman. Kendi topraklarında, kendi vatanlarında zalim Siyonistler tarafından katledilen, şehit edilen Müslümanlar. Bizim derdimizdir onlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi müminlerin derdiyle dertlenmeyen onlardan değildir diyor Allah Resulü. Yani kalbinde zerre kadar iman taşıyan, zerre kadar insanlık taşıyan herkesin ortak derdi, gündemi Gazze ve Gazze'deki bir avuç Müslüman. Kardeşlerim, bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde oraya bir kanser hücresi bulaştırıldı ve yetmiş beş yıldır bu kanser hücresi gittikçe çoğaldı, çoğaldı ve Filistin bedeninin tamamını kuşatma altına aldı. Dolayısıyla oradaki her bir mümin kardeşimiz ya izzetimiz ve şerefimiz ile bu topraklarda yaşayacağız ya da izzet ve şerefimiz ile Rabbimizin huzuruna şehadet şerbetini içerek gideriz yolunu tercih ettiler. Dolayısıyla orası aslında sadece Filistin'deki Müslümanların sorunu değil. Bakın bunu bütün müminler, bütün Müslümanlar çok iyi anlamalı. Orası Allah'ın kitabı Kur'an'a iman eden, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğine iman eden, Efendimizin Miraç mucizesine inanan ve İslam'ın hak din olduğuna, müminlerin kardeş olduğuna inanan herkesin ortak sorunu. Dolayısıyla zerre kadar kalbinde iman ve de insanlık bulunan herkesin şu anki gündemi oradaki mazlum, masum katledilen Müslümanlar. Ve bu Müslümanları biz nasıl yardımcı olabiliriz? Bu Müslümanları nasıl insanlığın gündemine sunup insanlığı onların derdiyle dertlenmeye, insanlığı ayağa kalkmaya çağırabiliriz diye hepimiz bu konuda ciddi anlamda oturup kafa yormalıyız. Kardeşlerim, bu sadece Arapların sorunu değil. Bu sadece Gazze'deki, Filistin'deki Müslümanların sorunu değil. Mescid-i Aksa bizim ilk kıblemiz. Bir defa buradan bakmamız lazım. İkincisi onlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Üçüncüsü orada zalimler var. Haçlı ordusu adeta oraya yığıldı. Dikkat ettiniz mi? Gemilerini oraya getirmek suretiyle oradakiler Peygamberimiz Aleyhisselam'ın küfür tek bir millettir hadisi şerifinin tecelliyatını gördük. Hepsi birleştiler. Kime karşı? Aslında iki iki buçuk milyonluk küçücük bir şehirde yaşayan, küçücük bir coğrafyaya sıkıştırılmış olan Gazze'lere karşı değil, bütün bir İslam dünyasına karşı oradaki Haçlı zihniyeti Siyonistler birleştiler.
Onlar bu anlamda inandıklarını yapıyorlar. Her türlü fedakarlığı da yapıyorlar. Canlarını ortaya koyuyorlar, mallarını ortaya koyuyorlar, bütün İslam dünyasını karşılarına alıyorlar. Hatta Allah Azze ve Celle'nin kudretini, yüceliğini, azametini onu karşılarına alıyorlar. Şunların şu küfrün cesaretine bakın. Mesele şu. Müslümanlar ne yapıyor? Ben Müslümanım diyenler ne yapıyor bugün? Yapması gerekirken yapmıyorlar mı? Ellerinden gelen gücü, kuvveti, imkanları ortaya koyuyorlar mı, koymuyorlar mı? Bizim derdimiz, karın ağrımız bu. Kardeşlerim, bugün bir eğer boykot noktasına halen Müslümanlar onlara silah, bomba, mermi olarak gönderilen, efendim onlara ait olduğu tescillenen mallarını halen alıyorlarsa, ben şu marka olmadan onsuz yaşayamam diyorlarsa, bu Müslümanlar otursunlar kendi vicdanlarını, imanları sorgulasınlar. Otursunlar hangi safta yer aldıklarını sorgulasınlar lütfen. Bizim bizi katleden, yarınlarda bu yılan büyüdüğü zaman seni şehrine, evine kadar, iş yerine kadar gelecek olan o zalimleri destekleyecek, onların kasasına, kesesine, silahlarına mermi olacak bir katkıda eğer bulunuyorsak, oturalım vicdanımızı, imanımızı sorgulayalım. Bu kadar açık ve net bir meseledir bu. Saflar iyice netleşti. Adamlar safını belli etmiş. Ya biz? Peki bizim safımız ne? Mazlumların, masumların yanı mı? Çıkarımız, menfaatimiz mi? Üç günlük bir dünyada şu marka olmadan, şu yiyecek, şu içecek, şu temizlik ürünü olmadan yaşayamam dediğimiz vakit bu bizim ölümümüz demek değil mi? Bu bizim helaki kabul etmemiz demek değil mi? Yılanın büyümesini kabul etmemiz değil mi? Kardeşlerim, bu yılan büyüyor. Yarınlarda seni, beni, çoluğumuzu, çocuğumuzu zehirleyecek. Onun için burada Müslümanların yapması gereken ne varsa bireysel anlamda yapacaklar. <clears throat> Bakın, çoğu zaman kendi aralarında oturup konuştuğu zaman Müslümanların konuştuğu şey şu. Hep böyle efendim bir noktada haklı elbette. Ya devlet yetkiler ne yapıyor? Hani İslam dünyası, hani İslam ülkelerindeki yetkiler, etkiler? Herkes kendi imkanları çerçevesinde Allahu Teala hesap verecek ve bu manada da elinden geleni yapanlar da var. Yok sayamayız biz bunu. Peki bireysel anlamda sen ne yapıyorsun ey Müslüman? Sorumluluğumuzu başkalarının üstüne atmayalım. Mesuliyetimizi başkalarının üstüne atmayalım. Efendim bize düşen sadece işte dua etmek. Hayır. Ya bırakın bu duayı elbette yapacağız. Her an yapacağız. Bir de fiili dua var. Bu duayı yaşlılar yapsın. Bu duayı hanım kardeşlerimiz yapsın. Bu duayı hasta ve yatalak olanlar yapsın. Bu duayı çocuklar yapsın. Ama sen bunlardan biri değilsen senin daha fazla yapabileceğin şeyler var.
Bir oradaki kardeşlerimizin sesini dünyaya duyurmak için bir basın açıklamasına, bir yürüyüşe, bir efendime söyleyeyim mitinge, bir camilerimizde yapılan duaya, bir gıyabi cenaze namazına, bir sabah namazındaki teheccüd vaktindeki buluşmaya gidemiyorsan, efendim bize düşen sadece duadır deyip kendi kendimizi kandırmanın bir anlamı yok. Veya WhatsApp'tan efendim falan sosyal medyadan ben işte ne güzel paylaşımlar yapıyorum, kopyala yapıştır, oh be benden büyük böyle daha sağlam bir Müslüman yok. Nasıl da safım belli oldu, nasıl da kardeşlerimin yanında yer aldım diyerek kendi kendimizi kandıramayız. Çünkü İslam düşmanları oturanlardan korkmuyor. iki milyar Müslüman var. Hani korkuyorlar mı? Ayağa kalkanlardan korkar onlar. Harekete geçenlerden korkar onlar. Bir ve beraber olup kenetlenenlerden korkar onlar. Allah'tan başka hiçbir şey ve hiç kimseden korkmayanlardan korkarlar onlar. Beyni, zekası çok iyi çalışıp Müslümanları uyandıracak, Müslümanları harekete geçirecek beyinden korkarlar. Onun için Şeyh Ahmet Yasin'den korkuyorlardı. Bütün bedeni felç olduğu halde ondan korkuyorlardı. Niye? Çünkü onun beyni çalışıyordu. Onun için bir sabah namazında camiden, mescitten çıkarken helikopter ile onu üzerine bomba yağdırarak paramparça ettiler. O zalim oradaki Siyonist kafirler. Onun için kıymetli kardeşlerim, her bir Müslüman ne yapabilecekse yapmalı. Kanıksadık sanki ya. Sanki televizyondaki haberlere alıştık. Aa, bugün yine bir bomba düştü. Falan binanın altında yirmi tane küçük çocuk, on tane kadın, beş tane de yetişkin öldü. Tüh falan demeye başladık sanki. İslam düşmanları bizi Müslümanların katliamına alıştırdılar sanki. Alışmaya hakkımız yok. O Müslümanların sesini duyurmak zorundayız. Namazın üzerimize farz olduğu gibi, Ramazan orucunun farz olduğu gibi, tesettürün farz olduğu gibi biz o Müslümanların sesi soluğu olmak zorundayız. Allah bunun hesabını muhakkak bize soracak. Korkarım ki daha biz bu dünyadayken bizden soracak. Zaten ahirete kesinlikle bunun hesabı var. Korkarım ki vallahi bu dünyada da Allah bunun çetin bir şekilde hesabını bizde soracak. O kadar çocuk katlediliyor. Sadece oturup Ey, bizim duadan başka yapacak bir şeyimiz yok diyemeyiz. Ona hakkımız yok. Fiili anlamda ne gerekiyorsa, boykotsa boykot, dua ise fiili dua ise fiili dua. Yanı başımızdaki camiye gidemiyorsak, yanı başımızda bir Müslümanların efendim organize ettiği bir programa katılamıyor isek, sadece senin dua yapmakla bu iş olmuyor. iki milyar otursun evinde dua yapsın. iki milyar otursun sadece Fetih surelerini okusun. Okuyacağız, dua edeceğiz. O ayrı bir şey. Ama sadece bundan yetinmeyelim. Artı bu dualarla, Fetih sureleriyle birlikte bir de bizim harekete geçmemiz gerekiyor. Güçlerimizi birleştirmemiz gerekiyor.
Kitleler halinde, topluluklar halinde oralara bizim mesaj göndermemiz gerekiyor. Ya gavur memleketi dediğimiz bir İngiltere'de, bir Fransa'da, bir Almanya'da, bir Avustralya'da, bir bilmem hangi ülkedeki gayrimüslimler dahi on binlercesi sokağa dökülüyor. Gazze'deki Müslümanlar için. Sen şuradan şuraya kadar gidemiyor isen senin Allah'a verecek ağır bir hesabın var demektir. Sen elinden gelen çünkü yapmamışsın. Allah bunun hesabını soracaktır demektir kardeşlerim. Binlerce Müslüman katledildi. Binlerce çocuk katledildi. Babası çocuklarının parçalanmış et parçalarını poşetlerle götürüyor defnetmek için. Allah buna hesabını sormayacak mı? Sadece oturarak mı oradaki bir avuç İslam düşmanlarını korkutacağız? Öyle, öyle bir hayat yok. Öyle bir Müslümanlık yok. Peygamberimizin hayatında öyle bir şey yok. Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in, Hazreti Ali'nin, Talha bin Ubeydullah'ların, Zübeyir bin Avvam'ların, Hazreti Hamza'ların, Mus'ab bin Umeyr'lerin, Selahaddin Eyyubi'lerin hayatında böyle bir şey yok. Kardeşlerim, onun için sadece oturarak kınamayla olmuyor. Bir iki paylaşım yaparak olmuyor. Sadece evimize oturduğumuz yerde dua edelim. Edelim muhakkak. Bizim en güçlü silahımız o. Ama fiili dua bizim bir kitleler halinde, toplumlar halinde en meşru hakkımız olan protestolarımızı da, basın açıklamalarımızı da daha güçlü bir şekilde bizim sahaya çıkmamız gerekmiyor mu? Çünkü bu ümmetin, bu milletin ruhunda bu var. Onlar onun için oturandan korkmuyorlar. İslam düşmanlar. Ayağa kalkandan korkarlar. Ayakta duranlardan korkarlar. Bir de kafası ve beynini uyuyanları uyandırmak için çalıştıranlardan korkarlar. İşte buna çok ihtiyaç var. Onun için şu an Gazze'de bir avuç mümin kök söktürüyor bunlara. Çünkü bunlar şu an ayaktalar. Geceleri gündüzleri yok. İçecek suları yok. Elektrikleri yok. Her tarafı kuşatılmış. Nereden bomba geleceği belli değil. Müthiş beyin var oradaki Müslümanlarda. Onun için tir tir titriyorlar. Göz göze, göğüs göğüse savaşmaktan korkuyor. Onlar pısırık çünkü diyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Onlar korkaktırlar diyor. Kimden korkarlar? Vallahi kusura bakmayın, koyun sürüsünden korkmazlar. Aslanlardan korkarlar, aslanlardan. Bugün aslan olması lazım her bir Müslümanın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.